Bu sefer çok ağır bir izleyicim var. Hayatımda herhalde ondan daha fazla değer verebileceğim kimse yoktur diye düşünüyorum. Bugün ilk videomu annem izliyor arkamdan. O yüzden çok duygusalım. Ağlıyormuşum şu an. <laughs> Ağlamıyorum da ama yani evet.
Birlikte ağlayalım.
Birlikte annem ağlar ama ben ağlamam. Ben pek onun gibi değilim. Daha bencilim falan diyormuşum. Yok gerçekten annem ilk videomu izlemek istedi diye şu an duygusal takılabilirim. <laughs> Anlatamıyormuşum. Evet şimdi bugün bir dakika olmadı. Herkese merhaba. Tekrardan Nilay Keçeci YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz ki bu kızın ayağındaki bu stres kırığı ne oldu? Vallahi aşağıda duruyor ama biz gene de hiçbir şekilde gocunmadık, kalktık, geldik. Burada sizin için çekimlerimizi yapıyoruz. Sayımız gittikçe azalıyor ama olsun. Senle ben baş başa kalacağız. Artık öyle çekeceğiz gibi gözüküyor yani. Artık keser misin, ne yaparsın, ne kullanırsın bilmiyorum. Şimdi bugünkü konumuz aslında sizin, ben Instagram'dan size sordum ve neleri daha çok duymak istersiniz dedim. Sizin seçtiğiniz konulardan bir tanesi diyetteki tatlı krizleri ve gece yeme sendromu. Şimdi çok önemli konular çünkü bunları tam olarak yeme bozukluklarının içinde de değerlendirebiliriz. Nedir yeme bozuklukları? Aslında sizin günlük olarak almanız gereken belirli bir kalori, belirli bir makro ve mikro besin elementleri var. Karbonhidrat, yağ ve proteini belli oranda alacaksınız. Vitamin ve mineralleri belli oranda alacaksınız. Eğer bunlardan herhangi birinde bir oynama olursa, birini daha az yer, birini daha çok yerseniz günlük metabolizmasal dengeniz bozuluyor ve maalesef ki yağlanıyorsunuz. Yani biz de buna kilo alım diyoruz. Daha doğrusu obeziteye doğru ilerliyorsunuz. Obezite ne yapıyor? Hemen kronik hastalıkları beraberinde getiriyor. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Yeme bozuklukları başlığı altında bundan nasıl kurtulabileceğimizi konuşmamız lazım. Şimdi yeme bozuklukları kimi için gece uyuduktan sonra kalkıp yemek yemektir. Kişi bütün gün normal bir şekilde beslenir. Hatta şöyle der bize, acayip iyi bir şekilde diyet yapıyorum. Hiçbir problemim yok. Ama gece bir kalkıyorum sanki bir anneyi emmek isteyen bir bebek gibi buzdolabının kapağını açıyorum ve ne bulursam yiyorum. Genelde de yediği şey tatlı olur bu tarz danışanlarımda ya da hastalıklarda diyelim. Çünkü yeme bozukluğu bir hastalık aslında. Burada yapılabilecek en önemli şey yeme bozukluğundan ya da gece yeme sendromundan hemen kurtulamazsınız. Yani buzdolabını açtım, uyudum kalktım ve gece bir sürü şey yedim. Bunu azalta azalta toparlamanız gerekir. Yani çözüm bir, aslında karbonhidrattan ziyade bir elmayı 6'ya bölerek, 7'ye ya da 8'e bölerek her kalktığınızda bir parçasını elmanın alarak Bu yeme bozukluklarını ve gece yeme sendromunu yavaş yavaş toparlayabilirsiniz. Diyelim ki elma ya da tatlı bir şey istemiyorsunuz. Kalktığınızda daha çok hamur işi ya da tuzlu şeyler tüketiyorsunuz. Böyle bir durumda da eğer sen mi? Bana yap, oraya ne yapıyorsun? Anlatan benim. Bölüyor bir de yani.
Şu kadar poğaça yedim gece.
Oho, bir şey diyecektim olmadı. Oho diye çıktı. Böylesi bir durumda poğaça, hamur işi ya da ekmek tarzı istediğiniz herhangi bir durumdaysa eğer mümkünse peynir dilimleyeceksiniz. Peynir gece kalktığınızda kareler şeklinde ya da dikdörtgenler şeklinde kürdana batırabilirsiniz. Hatta ben kışın minik karpuz dilimleriyle kürdana batırın diyordum danışanlarıma. Buzdolabının içine koyacaksınız ve uyandığınızda protein alacaksınız. Yani peynirden yana şansımızı deneyeceğiz. Şimdi burada çok önemli bir püf nokta var. Bakın hemen kesin demiyorum. Yani diyete başladınız, bir yeme bozukluğunuz var. Hani size hemen beni ilgilendirmiyor, gece kalkmayacaksın ya da yemeyeceksin yoksa zayıflayamazsın denilmemeli. Çünkü bu psikolojik bir şey. O sırada yaşadığınız herhangi travmatik bir durumdan dolayı olabilir. Majör ya da minör bir depresyonda olabilirsiniz. Bunlar yeme içme sisteminden çıkıyor olabilir. O yüzden önce azaltma yoluna gideceğiz. Azalttıkça bir sabah kalktığın, bir gece kalktığınızda atıyorum 6 dilimini yediniz. Bir sabah kalktığınızda baktınız ki elmanın 6 dilimi yenmiş, 3 dilimi kalmış. Başka bir gece bunun 4 dilimini, başka bir gece 1 dilimini yer ve sonra bundan tamamen uzaklaşmış olursunuz. Bu da yeme bozuklukları için azalta azalta gitmekte en önemli, en etkin yoldur diyebiliyoruz. Yeme bozukluklarında gece yeme sendromunun haricinde bir başka önemli olay da akşam yemeklerinden sonra gelen tatlı krizleri. Yemeği yedim, 7-8 gibi her şey normalde. Bütün gün inanılmaz iyi bir şekilde diyetimi yaptım ama akşam televizyonun karşısına oturduğum anda ne buluyorsam yiyorum. İşte bu noktada çok önemli. Orada aslında başka bir uğraş edinmeniz gerekebilir. Şimdi genellikle iki çocuğu olan anneler beni çok iyi anlayacaklardır. Bütün gün çalışıp eve gittiklerinde çocuklarıyla ve eşleriyle ilgilenip sonra kendilerine kalan saatte televizyonun, bir dizinin ya da bir bilgisayarın karşısında ister istemez bir şeyler atıştırmak istiyoruz. O bizim serbest saatimiz gibi. Orada durduramıyoruz. Ya bir şey içiyoruz ya bir şey yiyoruz. Halbuki orada belli bir şeye odaklanırsak ya da tok tutucu bazı küçük ara öğünler alarak öğünü kapatırsak bir zaman sonra akşam yemeğinden sonra gelen tatlı krizleri yok olacaktır. Mesela ne yapabiliriz? Hurma topları mı yapabiliriz? 4 tane hurmayı biraz ceviz, badem ve kajuyla karıştırırız. Azıcık bitter çikolata rendeleriz. Küçültürüz, top haline getiririz. 2 top bile çayın yanında bizim tok kalmamızı sağlayacaktır. Gün geçtikçe bundan uzaklaşmalıyız çünkü bir kronik hastalığımız yoksa.
Diyabet, tiroid ya da kalple ilgili bir sıkıntımız yoksa aslında akşam yemeğinden sonra yemek yemeyi çok önermiyorum. Daha doğrusu belli bir saatten sonra yemek yemeyi önermiyorum ama bu saat 7-8 değil, bu saat değişebilir. Çünkü nöbet tutan ve o saatlerde metabolizmasını çalıştıran insanlar var. Kişiye göre değişecektir yani. Sadece çok büyük iki sorundur bu. Gece yeme sendromu ve tatlı krizleri. Bunlar aşılmadan diyet çok kolay yapılamaz. Ama biz ne diyoruz? Bunları da bir anda bıçak keser gibi kesip atamayız. Yapmamız gereken bunlardan mutlaka azar azar beslenmemizi kontrol altına almaktır. Üçüncü ve en önemli yollardan bir tanesi de eğer diyetinize gün içerisinde dikkat etmediyseniz o günün sonu mutlaka patlak verir. Yani sabah, öğle, ara ve akşam beslenmeye alıştınız ama o gün kahvaltıyı kaçırdınız. Ya da o gün ara öğünde tostunuz vardı, yemediniz. Akşam mutlaka canınız bir şey çekecektir. Bunun sebeplerinden bir tanesi de canınızın bir şey çekmesinin sebeplerinden bir tanesi de günlük insülin dengenizi bozmuş olmanızdır. Çünkü alışılmış bir düzenden, yeme düzeninden alışılmamış bir düzene geçer metabolizma. Böyle bir durumda da akşam mutlaka sizi acıktırır. Mutlaka hafif bir hipoglisemiye sokar. Hemen tatlı bir şeyler yediğinizde hafif hipere girersiniz. Sonra da düzene girersiniz. Ama aslında bizim bunun olmasını istemediğimiz için bizim yapmamız gereken günlük öğün dengemizi de asla bozmamaktır. Sabah güzel bir kahvaltı, minik bir öğlen yemeği, bir ara öğün, minik bir akşam yemeği. Yani toparlayacak olursam, toparlayayım mı?
Bilmiyorum. Minik minik diyoruz. <laughs> Yani minik bana bir şey geliyor.
Toparlamayayım mı? <laughs>
Bence güzel, devam et ya.
Yani toparlayacak olursam yeme bozuklukları aslında bizim için aşılmayacak ya da diyetimizi engelleyecek olan sebepler kesinlikle değil. Ya siz kendinizde yeme bozukluğu olduğunu düşünüyorsanız öncelikle o yeme bozukluğunun neyden kaynaklandığını ölçeceksiniz. Dediğim gibi gün içerisinde öğün mü kaçırıyorsunuz? Yoksa psikolojik olarak bir şeylere odaklanıp bir şeylerde, yani stres halinde ya da çok mutluyken ya da çok üzüntülüyken mi yemek yiyorsunuz? Ya da eğer bir kronik hastalığınız varsa veya herhangi bir şekilde travmatik bir olay yaşadıysanız gece kalkıp mı bir şeyler yiyorsunuz? Önce bunları tespit etmelisiniz. Kendinizde tespit ettiğiniz bu dengeden sonra aslında olay biraz toparlanmaya gidecek. Çünkü diyeceksiniz ki gece kalkıyorum şu yüzden. O zaman onu toparlayayım. Çocuklarımla birlikte bir şeyler yapıyorum, sonra oturuyorum eşimle patlamış mısır yiyorum. Tamam, bunu toparlayabiliriz. Neden? Çünkü bulduk aslında sorunu. Eşinizle geçirdiğiniz vakti kaliteli hale getirmek için bir şeyler yiyorsunuz. Halbuki o vakitte farklı alternatifler sunarak kendinize bir çayla bir kahveyle de o vakti kaliteli hale getirebilirsiniz. Yine aynı şekilde herhangi bir şeyden yasaklanarak tamamen uzaklaşmak diyete uygun değildir. Her seferinde vurguluyorum ve bu yüzden de diyetler yapılamıyor.
Benim yeme bozukluğum var, benim binge eating ataklarım var, işte ben şöyle bir hastayım ve ben şöyle bir danışanım dediğinizde diyetten uzaklaşırsınız. Evet, yeme bozukluğum var ama ben ne yapacağım? Minik minik, işte atıyorum gece kalktığımda peynirle, gece kalktığımda elmayı bölerek ve parça parça yiyerek ya da gece kalktığımda ekmeği 6'ya bölerek bir parça ağzıma atarak yavaş yavaş bundan uzaklaşabilirim demeniz aslında bizim için zaten diyete, yeme bozukluğu açısından yeterli bir başlangıç olacaktır. Asla diyetiniz bozulmayacaktır. Sadece ilk ay 4-6 kilo değil de belki 3 kilo vereceksiniz. İkinci ay mutlaka bu sorundan uzaklaştığınız için kilo veriminiz artacak. Ayrıca enerjiniz, aktivasyonunuz, mutluluğunuz, serotonin hormonunuz kesinlikle artacaktır. Çünkü gece kalktığınızda melatoninle ilgili de sıkıntılara giriyorsunuz, uyanıyorsunuz çünkü. Aynı şekilde serotonin de ister istemez kronik bir durumla birlikte sizi mutsuzluğa itiyor. Yani beklediğiniz o travmadan sonra gelişen yeme isteği aynı zamanda kilolarınıza sebep oluyor. Sonra ne oluyor? O travma yeme bozukluğundan sonra kilo bozukluğu olarak da devam ediyor. Kilo bozukluğu da nasıl bir kelimeyse hiç olmadı ama. Yani o travma yeme bozukluğundan sonra fazla kilolarınızla daha da artarak devam ediyor. Bu sefer bu kilolardan nasıl kurtulacağınızı düşünerek tekrar depresyona girmeye başlıyorsunuz. Tabii ki bu herkes için geçerli. O yüzden ne yapacağız? Benim bu söylediklerimi kayda alacağız. Aşağıya yorumlarımızı bırakacağız. YouTube kanalıma abone olacağız ve mümkünse bildirimlerimizi açacağız. Çünkü tane tane elimden geldiğince hem de tamamen ücretsiz olarak buradan bunları sizle paylaşıyorum. Sizleri seviyorum. Hepinizi öpüyorum. <laughs> Bitti. <laughs>